Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda sizlerle bir birimin ön incelemesini yapacağız. Ya da bir birimin ön incelemesi nasıl yapılır ona bakacağız genel itibariyle. Şimdi bu birim ZEE ve elbette ki girişe de koyacağım ama video içerisinde söylediğim herhangi bir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. Kişi kendi haber takibini, kendi grafik analizini yaparak en sağlıklı sonuca ulaşabilir kendisi için. Diyerek sözlerime geçiyorum. Şimdi şuradan bir tane daha açalım. Ne inceliyorduk? ZEE. Z E E diye yazılıyor mu? Evet. Şunu biraz uzaklaştıralım mı? Ona da evet. Ah, evet. Hemen yazıyoruz ZEE. Karşımıza çıktı. Sanıyorum ki bu. Doğru yazmışızdır. Şimdi karşımıza çıkan bu ekranda dikkatimizi ne çekiyor? Kırmızı yanmış. Yani yirmi dört saat içinde alan birisi zarar etmiştir. Sonra neye bakıyoruz? Şu an yaklaşık dört bin kişi düzenli olarak bu internet adresine girip Zee'yi araştırıyor. Daha sonra neye bakılıyor? Bir coin mi, bir token mı? Bunları hallettik. Daha sonra bakmamız gereken şey, tabii ki buralara daha önem gösterebilirsiniz ama neye bakacağız? Etiketler. DeFi nedir? Evet, buraya bir girip okunabilir. Çünkü yatırım yapacağız, yani buraya para bağlayacağız. Bir de burada Binance diye bir şey yazıyor. Binance Smart Chain. Binance ne acaba? Ve Binance Smart Chain ne acaba? Bunları da internetten açıyoruz. Yani borsaymış. Bu da o borsayla alakalı bir birim galiba. Bilmiyorum. Sonra bu DeFi'yi okuyoruz. Burada merkeziyetsiz falan yazıyor ama e, en son bilmiyorum. Tabii ki şuna da bir bakmak lazım. Buradan uzun uzun e, dominans incelemenin çok mantığı da var mıdır yok mudur? Hiç değilse günlüğüne bir bakmak lazım yani. Grafiğe bakmıyorsan, düşer mi çıkar mı buna bakmıyorsan hiç değilse şurada hangi rakamlar yazıyor ona bir bakmakta fayda var. Şimdi şuraya tekrar gelelim. Zee'deyiz. Burada dolaşan arz diye bir şey yazıyor. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yan yana dizilmiş rakam. Burada da toplam arz. dokuz tane rakam var burada. Yani aşağı yukarı dolaşan arz toplam arzın yüzde otuz üçü gibi bir miktar. Şimdi Arz nedir? Arz sunma. Yani arz talep diye bir şey varmış. Ona da bakılabilir. Piyasaya sunulan şu an e, <clears throat> daha doğrusu dolaşan, yani insanlar arasında alım satımı bulunan bir miktar. Bitcoin'e bakıldığı zaman e, burada maksimumda yirmi bir yazıyor. Toplamda yani dolaşandaysa bu kadar yazıyor. Sanırım bu rakamlar birbirine yaklaştığı zaman fiyatı da biraz yükseliyor. Yani hiç değilse bunda öyle olmuş. Peki Zee'de ne olmuş? Yani ne zamandır var ZEE? Daha önemlisi de o. Grafiğe baktığımız zaman şurada iki bin yirmiye kadar gösteriyor bizlere. E şimdi tamam, buraya baktık, hani iyi kötü tamam da ben bunu nereden alacağım? Şuradaki piyasaya tıklayabiliriz. Tıkladık, bakalım karşımıza ne çıktı. Yani KuCoin'den alınabilirmiş, BitMEX'ten alınabilirmiş, Uniswap'ten alınabilirmiş, Blacksea'den, M X G'den ve PancakeSwap'ten alınabilirmiş. Bunların hepsini tek tek okuduk. Bitirdik. Sonra um, ZEE hakkında bu bilgiler bana yeterli gelmedi. Ben birisinden duymak istiyorum ama YouTube'da okumak istemiyorum. Ne yapacağım? Bakın. Burada sohbet sekmeleri var. Bunlara tek tek bakılabilir. Burada kendi sitesine bakılabilir. Burada Ethereum yazıyor. Bir şey diyor. Hani contract diyor. Burada bir MetaMask var. MetaMask galiba bir cüzdandı. Hani Zero'nun acaba bunlarla mı bir bağlantısı var? Aa, burada da Binance Smart Chain yazıyor. Acaba Binance ne? Az önce açtım ama okumuş muydum? Ha, piyasa değerine, hacmine de baktık. Eh dedik, yani bu kadar insan bakıyorsa o şey gibi. Ee, neydi? Herkes kendi ineğini alıp e, parasını kazanıyordu ya. Kadın çıkmıştı. Bu kadar insan aptal olamaz herhalde diye. Şimdi buraya girdik. Yazdık Medium. Launch of ZEE token. Burada bir şeyler yazıyor. Benim İngilizcem yetmiyor. Çeviriyorum. Ama bende bu uygulama da yok. O zaman Google'ı açıyorum. Translate yazıyorum. Buradakileri şu şekilde kopyalayıp oraya yapıştırıyorum. Yine e, Türkçeleştiriyor. Okudum ama anlamadım. Yeterli gelmedi. Twitter'ına girdim. Bakalım Twitter'da neler olmuş. Bakıyoruz. Eh, bir gelişme var gibi. Sanki bir güncelleme var gibi. Bugünün tarihine bakalım. on beş Mart. on beş Mart'ta, yani şu andan tam beş dakika öncesinde bir e, Rewards, yani ZEE iki bin dolarlık ZEE dağıtımı yapılmış. Bir nevi mini airdrop gibi düşünülebilir. Sadece katılımcılara dağıtılan hediye, bonus ya da. Buralarda bir şeyler yazıyor. Yani ben Zee'ye yatırım yapacağım ama neden yapacağım? Bakın burada V demiş, dört bin işte responses. Burada olmuş bin sekiz yüz have demiş. Rightly. Birileri bir şeyleri karşılamış galiba. Sonra da demiş ki elli lucky demiş yani. Aa, elli lucky demiş. Winners. Bunlara da para vermiş yani. Güzel galiba ZEE. Sürekli aktif. Her gün tweet atıyor. Dün atmış. Sonra yirmi üç saat önce yirmi üç yirmi üç. Gal-, yani bence fena değil gibi. Projenin ekibi çalışıyor. Sonra daha aşağıda önemli bir şey var mı ki acaba? İniyoruz, iniyoruz. Ne demiş? Burada B S C yazıyor. Yanında altın gibi bir şey var. Burada yine bir Binance yazıyor. Binance'i az önce gördük. Büyük bir borsaydı. Ama şuradan baktığımızda burada Binance yazmadı. Acaba daha sonra mı listelenecek ki? Neyse, bakmaya devam ediyoruz. Staking Details demiş. Bunu hemen bir internetten araştırıyoruz. Hatta şuradan kopyaladık. Translate'e girdik. Hmm. Ayrıntı demekmiş. Peki staking ne demek? Stake etmek. Hmm. Stake etme yani staking reward demiş. Bu kazanmaktı galiba reward. Tekrar bakalım. Ödül. Ha, yani tam anlamadım ama burada bir şey yaptığım zaman galiba Binance Smart Chain'de para kazanacağım galiba. Eğer ki zero aldıysam bu şeyi yaparsam para kazanabilirim gibi görünüyor. E, güzel. Sonra daha aşağı inelim. Bakalım daha ne kadar olmuş. Son iki günü incelemişim daha. Ama e, ben bunu bir hafta kadar önce duymuştum yani. Normalde zaten buraları incelemiş olmam gerekiyor da biraz geri kalmışım. Buralara tekrar bakıyoruz, böyle indik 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 indik. Ne oldu? Kafada mini bir e, fikir oluştu artık. Hani bu yükselir mi acaba? Burada ekosistem demiş. Ekosistem ne acaba? Elrond ne? Hani önemli bir şey mi? Bakalım Elrond ne? Bakıyoruz hemen. Hmm. Burada yeni internet ekonomisi demiş. Blockchain platform demiş. yüz seksen bin kişi takip ediyor. Galiba Elrond önemli bir şey. E, Elrond önemli bir şeyse şimdi ZEE ile de bir bakın ZEE hakkında bir e, tweet atmış. Fotoğrafını paylaşmış. Galiba güzel bir şeyler olacak. Bunu ne zaman yapmış? Bundan beş gün kadar önce yapmış. Galiba iyi bir şey olacak. Burada yine ödüllü bir şeyler yazıyor.
Şimdi Twitter'ı bu kadar inceledim. Fena değilmiş yani. Güzel gibi görünüyor. E buradan çıkalım. Şimdi B S C'de az önce bakmıştık. Yanında altın olan. En sonunda birilerinden fikir elde etmem gerekiyor. Hiç değilse Zero Swap yatırımcılarından fikir elde etmem gerekiyor. Fikir alışverişine girmem gerekiyor. Buraya tıklayarak bunu elde edebilirim. Sonra onu da yaptık. Geldik Zero Swap'in kendi sitesine. Burada ne diyor? Zero Swap nedir? Yani ben yatırım yapıyorum ama neye yatırım yapıyorum? Burada yazıyor. Zero Swap nedir? Bunu çeviremedik varsayalım. Translate'e de atmak istemedik. Eklentiyi açtık. Bakın. Şu başlıklara bir bakılması lazım. Bunların okunması lazım. Stake etmek demiş. Bu nedir? Yani stake muhabbeti daha önce KuCoin'de var mıydı? Buna bir bakmak lazım. Binance Smart Chain ağına katıldığında orada yapılabilir mi? Buna bir bakmak lazım. Burada ZEE demiş. ZEE nedir? Yol haritası belirtilmiş. Yol haritasına bakılması lazım. Yani yatırım yapılıyorsa bir birime şu dört sekmeyi, dört çeyreği okumak zorundayız. Yani ben kumarbaz değilim. Ben burayı okumak zorundayım. Burada ortaklıklardan bahsediyor. Bakın yine Elrond diye bir şey var. Bu Elrond nedir? Bu Elrond'un e, işbirliği yaptığı diğer tokenlara, birimlere ne olmuş? Buna bir bakmak lazım. Ben buraya para yatırıyorum ve minimum üç ay içeride tutacağım diyorum. Benim bu param üç ay boyunca kimlere emanet? Benim buna bakmam lazım. Çıktık yukarıya. Burada yine ne var? Topluluktan herhangi bir noktaya girilebilir. Sıkça sorulan sorular. Bakalım insanlar sıkça ne sormuşlar? Hemen. Hangi zincir desteklenecek? Gaz işlemi nedir? Madencilik nedir? Madencilik yapılarak, yapılarak para kazanılabilir mi? Bunları yaptım. Sonra geldim. Bir de grafiğine bakayım. Hani çok da anlamam ama şeyde ne durumda acaba? Yani ne kadar çıkmış, ne kadar düşmüş, tren kaçmış mı? Hani zaten inanılmaz derecede yükselmiş. Bundan sonra yüzde beş, yüzde on mu alacağım? Hani proje aslında fena değil gibi duruyordu. Daha da yeni başlamış gibi ama Bakalım tatmin edecek mi? Enjinn'deyiz şu an. Evet, Enjin'de yükselmeye devam ediyor. ZEE yazıyoruz. Şimdi hangisinden bakacağız? Sıra sıra deneme yanılma. Ama burada U S D T var değil mi? En üstte. Ben dolarla aldım. Dolardan bakalım bari, diğerlerine karıştırmayalım. İki tane çizgi var burada. Bu ne anlama geliyor? Şimdi altı aylığa alalım, daha mı makul görürüz? Şimdi şunları atalım. Bu ne ki acaba? Nereden çıkmış? sıfır nokta kırk dokuzlarda var değil mi? Görünüyor. Nerelere gelmiş? sıfır nokta, doğrudan on sekiz dolara kadar gelmiş. Bu yatırımcısına bir fikir vermek için oluşturulmuş galiba. Yani anlık bir pump olayından ziyade, yani tabii ki yeni listelenen bir borsa fiyatı katlar ama yani geçmişe bakarak da biraz da geleceği tayin edebilmemiz lazım. Şimdi biz ner-, ben nereden alsam zarar edebilirim. Buradan aldıysam ben zarar etmişimdir ama buradan aldıysam etmemişimdir. Galiba buradan aldıysam da etmemişimdir. Şu şekilde bakın. Daha doğrusu bakmayın, ben kendim bakıyorum. yirmi dört Feb demiş galiba geçen ay. Gelmiş gelmiş. Bu Feb'ler bitiyor bir şekilde. Mar yazıyor artık. Galiba Mart'tayız. Nereye kadar gelmiş? on beş Mar. Yani ben bunu duyduğumda galiba şuralarda bir yerlerde duymuştum. Ay başında, belki daha da öncesinde. Oralarda neymiş tutar? Şunu hemen bir üç aylığa doğru çekelim. Hatta bir aylık da alalım. Gel bari beş günlük alalım. Ee, beni üzüyorsun trading. Ben duyduğumda buna ne olmuş? sıfır nokta dokuzlarda. Şimdi ben batmış mıyım acaba? Nerede? sıfır nokta seksen üçlerde. E bu maksimum nereye çıkmış? Ee, on sekizlere çıkmış. E o zaman buna yatırım yapabilirim galiba ama hani bilmiyorum ya, böyle paramın yüzde onunu atsam ileride zaten böyle bir on sekiz x gibi bir şey yapsa, elimde bin dolar varsa diyelim, ben bunun yüzünü atsam ileride ne olur? Yani iki bin beş yüz dolar bile olabilir gibi görünüyor. E atayım dursun yani ama üç ay boyunca açlıktan ölür müyüm acaba? Bu elimde yüz dolarım yok diye. Yani beni çok kötü etkilemezse bir yüz dolar atılabilir sanırım. Yani paramın yüzde onu, yüzde on beşi belki yüz elli dolar, neden olmasın. O zaman ZEE galiba alınır. E peki şu ana kadar güzel görünüyor. Bundan sonra ne olur? Yani bir gelişme olduğu zaman benim nasıl haberim olabilir? Galiba Zee'nin Telegram grubuna girebilirim. Ee, Zee'nin Twitter adresini de takip edebilirim. O zaman Güncel her haberden haberdar olabilirim diye düşünüyorum. E, denemekte fayda var tabi. Ama bunlar benim düşüncelerim tabi. Hiçbiri bir yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol şans ve bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Enjin yaptık. Şimdi ZEE yaptık. Klever'ı tekrar anlatmanın bu yakım işleminden sonra anlatma gerçek olabilir. Tekrar bir fikir alışverişinde bulunulabilir ama zaten şuraya baktığımızda yani böyle bir ekranın hoş olduğunu ben çok düşünmüyorum. Sürekli arada yani bir iki tane farklı birim anlatmışız o kadar. Geri kalan full Klever. Kripto Yılmaz'ı da Klever Yılmaz'a dönüştürmek gibi bir niyetim yok. Benim düşüncelerim belli. Bunu herhangi bir videomu, içeriğimi silmediğim için. İçerikten ekran görüntüsü alarak Telegram grubumuzda fikrinizi beyan edebilirsiniz. O zaman böyle söylüyordun, şimdi böyle söylüyorsun gibisinden mantıklı bir gerekçe sunabilirim sizlere. Değişen bir fikrim olduysa. Umarım içerik sizler için faydalı olmuştur. Hepinize bol şans ve bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.